Sevgili öğrenciler merhaba. Tekrar beraberiz. ENS Yayınları 9. Sınıf Matematik kitabını incelemeye devam ediyoruz. Konumuz birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler. Bir önceki videomuzda birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitliklerle ilgili örnekler çözdük. Onları incelemiştik. Şimdi ise aynı konunun devamı, yani eşitsizlikleri inceleyeceğiz. Eşitsizlikler nasıl çözülür, özellikleri nelerdir? Bunlara göz atacağız. Haydi başlayalım. Birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler. Birinci derece ne demekti? Bir önceki videomuzdaki eşitliklerden de hatırlayacaksınız. Değişkenin birinci kuvveti olacak. Yani biz burada sadece x üzeri 1 veya y üzeri 1, z üzeri 1 gibi ifadelerin bulunduğu eşitsizlikleri inceleyeceğiz. Peki bir bilinmeyen ne demek? İçinde sadece bir tane değişken olacak. Yani ya x olacak ya y olacak, ya a olacak ya b olacak gibi. Bu tür eşitsizliklerin çözümüyle ilgileneceğiz. Peki eşitsizlik ne olacak? Eşitlik yerine biliyorsunuz büyük eşit, küçük eşit, büyük ve küçük. Bu sembollerden birini barındırıyorsa ifade, o zaman bunlara eşitsizlik diyoruz. Ve birinci derece eşitsizlikler bakın şurada gördüğünüz dört farklı bölümde incelenebilir. Büyük eşit, büyük, küçük eşit ve küçük. 3x artı 1 büyük 0, 2x artı 2 büyük eşit 0, 2x artı 3 küçük eşit 5 gibi örnekleri görüyorsunuz. Burada bakın bir tane bilinmeyen var ifadelerin içinde ve bu bilinmeyenlerin dereceleri hepsi 1. Dolayısıyla bunlar birinci derece bir bilinmeyen eşitsizlikler demektir. Eşitsizlik çözümlerinde hangi yöntemleri uygulayacağız ve özellikler nelerdir? Bunlara sırayla bir göz atalım. Eşitsizlik çözümlerinde aslında eşitlikten bir fark yok. Yani birinci dereceden bir bilinmeyen denklem çözümü. Bakın hemen küçük bir örnek. 2x eksi 3 eşittir 5 ifadesini biz çözerken ne yaparız? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa tekniğini kullanıyoruz. Yani eksi 3'ü diğer tarafa artı 3 olarak atıyorum, 8 oluyor. Ve her tarafı bilinmeyenin katsayısı. Yani 2'ye bölüyorum, x eşittir 4 buluyoruz. Eşitsizlik çözümlerinde aslında mantık olarak aynı şeyi yapacağız. Ama şurada önce bir inceleme yapalım. Bizim aslında 2x eksi 3 eşittir 5 çözümünde eksi 3'ü sağ tarafa artı olarak geçirmekten ziyade yaptığımız işlem şudur. Biz eşitliğin iki tarafına da 3 ekleriz. Dolayısıyla 3 ile eksi 3 birbirini götürecek bakın. Sol tarafta ne kalacak? 2x. 5 ile 3'ü topladığımızda 8. Yani eksi 3'ü diğer tarafa artı 3 olarak atmak demek aslında eşitliğin iki tarafına da 3 sayısını eklemek. Dolayısıyla biz aynı mantığı şimdi eşitsizlikte uygulayacağız. Peki eşitsizlikte biz aynı tarafa sayı ekleyebiliyor muyuz? Birinci özelliğimiz bu. Evet, ekleyebiliyoruz. Yani elimizde a küçük b şeklinde bir eşitsizlik varsa biz iki tarafa da aynı sayıyı ekleyebiliriz ya da iki taraftan da aynı sayıyı çıkarabiliriz. Dolayısıyla bakın şöyle olacak. Diyelim ki bu biraz önceki örnekteki eşitliği eşitsizliğe şu şekilde dönüştü.
Şimdi eksi 3'ü diğer tarafa biz artı 3 olarak da atabiliriz. Ya da şu tekniği de kullanabiliriz. Eşitsizliğin iki tarafına da aynı sayıyı ekleyebildiğim için 3'ü eklerim. Dolayısıyla 3 ile eksi 3 birbirini götürür. 2x küçüktür 8 olur. Peki eşitlikte biz ne yaptık? Her tarafı bilinmeyenin katsayısına böldük. Burada da bilinmeyenin katsayısına bölebiliriz. Birazdan bu özellikleri de inceleyeceğiz. O zaman x küçük 4 diyeceğiz. Yani aslında eşitlikte yaptığımız şeylerin aynısını eşitsizlikte de yapacağız. Tabii bir iki farklılığımız olacak. Onları da özelliklerle sırayla inceleyeceğiz. Bakalım örneğimize. 3x artı 1 küçük eşit 2x artı 6 diyor. Eşitlik çözerken kullandığım aynı tekniği burada da kullanıyorum. 3x artı 1 küçük eşit 2x artı 6. Neydi bizim mantığımız? Bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler diğer tarafta. O zaman 2x'i diğer tarafa alacağım eksi olarak ve 1'i de öbür tarafa aldım eksi olarak. 3x'ten 2x'i çıkarırsak x, 6'dan 1'i çıkarırsak 5. Demek ki eşitsizliğimiz çözümü x küçük eşit 5'miş. Şimdi bunu sayı doğrusunda gösteriliyor. Önceki videolarımızda aralık kavramını incelemiştik hatırlarsanız. Eşitsizlikler nasıl sayı doğrusunda gösterilir bunları biliyorsunuz. Bakın bu eşitsizliğin üzerinde bir eşitlik çizgisi var. O zaman buradan 5'i işaretlediğimizde içi ne olmalı? Dolu olmalı. Ve x ne demek? 5'ten küçük sayılar olduğu için 5'ten küçük kısmı isterseniz koyu bir şekilde isterseniz de tarayarak belirlemeniz gerekiyor. İşte bu ifadenin sayı doğrusunda gösterimi bu şekilde olacak. Tabii burada şunu söyleyebilirsiniz. Gördüğümüz özellikten dolayı biz burada aslında 2x'i diğer tarafa atmıyoruz. Yaptığımız işlem şu. Her taraftan 2x çıkarıyoruz. Amacımız ne? Buradaki 2x'i yok etmek. Burada ne oldu bakın? 3x'ten 2x'i çıkarırsak x artı 1 küçük eşit 6 kaldı. Her taraftan eksi 1 çıkarırsam bakın bunlar da gitti. X küçük eşit 5 kaldı. Yani ister bu şekilde çözün ister bu şekilde çözün ama sol taraftaki ilk yaptığım çözüm daha aşina olduğumuz için bu şekilde devam edebiliriz. Diğer bir sorumuz bakın x eksi 1 küçüktür 2x artı 9 küçüktür x artı 3. Şimdi burada bir öncekinden farkı nedir sorunun? İki tane eşitsizlik var ve her tarafta bilinmeyen ifadeler var. Şimdi burada karışıklığa neden olmaması açısından şöyle bir inceleme yapalım. Yani a küçük b küçük c şeklinde iki tane eşitsizlik olduğu bir ifadede sol kısmı bu şekilde, sağ kısmı ise bu şekilde ayrı ayrı inceleyip çözebilirim. Daha sonra birleştirme işlemi yaparım. Burada da bunu kullanalım bakın. Birinci kısmımız x eksi 1 küçüktür 2x artı 9. İkinci kısmımız x artı 2x artı 9 küçüktür x artı 3. Şimdi bunları ayrı ayrı çözeceğiz.
X'i bu tarafa alıyorum. 2x'in yanına. 9'u ise diğer tarafa aldım. Eksi 1, eksi 9, 2x eksi x oldu. İşaretleri değiştirmeyi unutmuyorum. Eksi 1, eksi 9, eksi 10 yapar. 2x eksi x, x'tir. Bakın birinci eşitsizliğimiz bu. Diğer eşitsizliği çözelim. X'i sol tarafa alıyorum. 9'u sağ tarafa alıyorum. Bakın işaretleri değiştirerek eksi 9. 2x eksi x, x yapar. 3 eksi 9, eksi 6 yapar. Şimdi eksi 6. Bu ifadeleri birleştireceğiz. Yani öyle bir sayımız var ki değişkenimiz eksi 6'dan küçükmüş, eksi 10'dan büyükmüş. İsterseniz sayı doğrusunda görmek daha iyidir. Bakın eksi 10'a eksi 6. Şimdi eksi 6'dan küçük kısımlar burası. Peki diğer bir renkle gösterelim. Eksi 10'dan büyük kısımlarda burası. Peki iki kere işaretlediğimiz bölge, yani kesişim bölgesi neresi? Bakın burası. Yani x ne olmalı? Eksi 6'dan küçük olmalı. Eksi 10'dan da büyük olmalı. Bunu sağlayan tam sayıları soruyor bize. Eşitsizliğin üzerinde bakın eşitlik çizgileri yok. O zaman sınırları alamam. Yani eksi 10, eksi 6'yı alamıyorum. Dolayısıyla x ne olabilir? Eksi 9'dan başlar. Eksi 7'de biter. Çünkü eksi 6'yı alamam. Dolayısıyla 3 farklı tam sayı değerimiz varmış. Evet, iki tane eşitsizlik olduğunda aynı ifadede çözüm yöntemimiz böyle olmalı. Peki bir eşitsizliği aynı sayıyla toplayıp ya da çıkarabiliyor. Acaba çarpabiliyor muyuz aynı sayıyla? Bakın özelliğimize göz atalım. Bir eşitsizliğin her iki tarafı aynı pozitif sayı ile çarpılır ya da aynı pozitif sayı ile bölünürse eşitsizliğin yönünde değişme olmaz. Yani bir eşitsizliği aynı sayıyla çarpabiliyorum ya da bölebiliyorum. Örneğin x küçük 3 ise iki tarafı da 2 ile çarpıp 2x küçük 6 diyebiliyorum. Ya da 3x küçük 9 ise iki tarafı da 3'e bölüp x küçük 3 diyebilirim. Bunda bir sakınca yok. Tabi burada pozitif bir sayıyla çarpma şartımız var bu özellik için. Ya da pozitif bir sayıyla bölme şartımız var. Negatif olursa ne olur? Bunu bir sonraki özellikte göreceğiz. Bakalım örneğimize. Eksi 1 x 2 şeklinde bir eşitsizlik verilmiş. 3x'in alabileceği tam sayı değerlerini soruyor. Şimdi burada x tam sayı değil, ona dikkat. Sonraki sorularda da özellikle vurgulayacağım. Yani siz burada x'i 0 alayım, x'i 1 alayım, sonra 3x'i bulayım şeklinde bir yönteme başvuramazsınız. Çünkü x burada tam sayı değil. Ama 3x tam sayı. Dolayısıyla biz şöyle yapmalıyız. Bize verilen eşitsizlik bu. Buradan 3x'i elde etmek için bütün eşitsizliği 3 ile çarpmak zorundayım. Bakın eksi 1'i 3 ile çarpıyorum. Eksi 3. X'i 3 ile çarptım. 3x. 2'yi 3 ile çarptım. 6. Demek ki 3x eksi 3 ile 6 arasında olacakmış. Eksi 3 ile 6 arasında hangi tam sayılar var? 0, 1, 6'ya kadar yazıyorum. İşte 3x'in alabileceği tam sayı değerleri bunlardır.
Bir önceki özelliğimizde eşitsizliği pozitif bir sayıyla çarptık ya da böldük. Peki negatif sayıyla çarpılırsa ya da bölünürse ne olur? Yine çarpma bölme işlemi yapabiliyorum negatif olsa da. Ancak bir şartımız var. Önemli bir şey ve sürekli unutulan bir şey. Bir eşitsizliği negatif bir sayı ile çarparsanız bakın eşitsizlik yön değiştirmek zorunda. Aynı şekilde negatif bir sayıya bölersek de yine eşitsizlik yön değiştirmek zorunda. Yani olay şu. Diyelim ki x küçük 3. Siz bu eşitsizlikte iki tarafı da eksi 2 ile çarparsanız bakın eksi 2 ile çarparsam eşitsizlik yön değiştirecek. Bunu sorularda unutmayın. Nasıl kullanacağız? Mesela eksi 3x küçük 9 diye bir eşitsizlik bulduk çözümü yaptıktan sonra. Neydi kuralımız? Eşitsizliği bilinmeyeni katsayısına böleceğiz. Bilinmeyeni bulmak için. Dolayısıyla burada eşitsizliğin iki tarafını da eksi 3'e böldüm. Eksi 3'e böldüğümde burada x kalacak. Burada ise eksi 3 kalacak. Ama eşitsizlik ne olmalı? Yön değiştirmeli. O yüzden negatif bir sayıyla çarparken ya da bölerken eşitsizliği yön değiştirmeyi unutmayacağız. Önemli bir nokta. Peki nasıl kullanılacak? Bakalım örneğimize. Bir sayı doğrusu verilmiş. A sayısının bulunduğu aralık gösterilmiş bu sayı doğrusunda. Ve bizden eksi 4A sayısını alabileceği tam sayı değeri kaçtır diyor. En küçük olabilir. Peki şöyle yapalım. Şimdi biz sayı doğrusunu eşitsizliğe dönüştürmeyi öğrendik. Nereyle nere arasına bakın. Eksi 2 ile 3 arasında. Ve eksi 2'nin içi kapalı, 3'ün açık. O yüzden bakın A'nın bulunduğu eşitsizliği yazarken eksi 2'nin bulunduğu taraf dahil olmalı, 3 dahil olmalı. Bu sayı doğrusunu bu şekilde eşitsizliğe çevirebiliyorum. Bizden ne istiyor? Eksi 4A. O zaman benim bu eşitsizlikte eksi 4A'yı oluşturmam lazım. Eksi 4A olması için de bütün eşitsizliği eksi 4 ile çarpıyorum. Dikkat. Evet bakın. Eksi 2'nin bulunduğu tarafı eksi 4 ile çarptım. A'yı da eksi 4 ile çarpıyorum. Ve 3'ü de eksi 4 ile çarpıyorum. Yani bütün eşitsizliği eksi 4 ile çarpıyorum. 8 eksi 4A eksi 12. Peki neyi yanlış yazdım? Bakın eksiyle çarptığım için ne olması lazım? Eşitsizlik yön değiştirme. Dolayısıyla gördüğünüz gibi bütün eşitsizlikleri sağa bakarken sola bakacak şeklinde çevirdim. Yani eksi 4A eksi 12'den büyük olmalıymış, 8'den küçük olmalıymış. Dolayısıyla alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? Eksi 12'den 1 büyük olacağına göre eksi 11'i alabilir diyebiliriz. İşte eksiyle çarparken bu özelliğe dikkat edeceğiz. Evet, karşımıza çıkabilecek soru çeşitlerinden bir tanesi.
Burada sanki iki bilinmeyenli bir ifade gibi görünüyor ama o şekilde değil. Yani eşitsizliğin içinde bir tane bilinmeyen var. Tabii ekstra bir de y değeri tanımlanmış. Bakın ne diyor? X, y gerçek sayı olmak üzere. X eksi 3 ile 4 arasındaymış ve y de x'e bağlı olarak demiş. Şimdi bizden y'nin değer aralığını istiyor. Yani bizim y ile ilgili bir eşitsizlik bulmamız lazım. Dolayısıyla buradaki x'in bulunduğu eşitsizliği y'ye dönüştürmem gerekiyor. O zaman ben x yerine acaba y türünden ne yazabilirim? Bunu bir belirleyelim. Yani y eşittir 2x artı 6 ifadesinde x'i yalnız bırakmam. Bakın 6'yı diğer tarafa alıyorum. Her tarafı 2'ye böldüm. X neye eşit çıktı? Y eksi 6 bölü 2. O zaman ben buradaki x yerine y eksi 6 bölü 2 yazabiliyorum. Ve böylelikle ne yapmış oldum? Eşitsizliği x'ten kurtarıp y'ye dönüştürmüş oldum. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü y'nin değer aralığı istiyor. Biz içinde y olan bir eşitsizlik yapacağız. Peki bunu düzenleyelim. Eşitsizliğin her tarafını 2 ile çarpıyorum. Eksi 3'ü 2 ile çarparsam 6. Y eksi 6 bölü 2 2 ile çarparsam payda yok oldu. 4'ü 2 ile çarptım 8. Yani aslında payda eşitliyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. Peki buradaki eksi 6 ne olacak? Bir sol tarafa bir de sağ tarafa. Ya da nasıl düşünüyordum? Eşitsizliğin her tarafına 6 eklediğimi düşünüyorum. İkisi de aynı mantık. Eksi 6'yı bu tarafa artı 6 olarak atıyorum. Bakın. Diğer tarafa da artı 6 olarak. Yani iki tane eşitsizlik varsa hem sola hem sağa göndermelisiniz sayıları. Peki 6 eksi 6 0, y ve 14. Bakın y'nin değer aralığı işte neymiş? 0 ile 14 arası. Bunu isterseniz parantezlerle şu şekilde de ifade edebilirsiniz. 0'da eşitlik olduğu için köşeli parantez, 14'te eşitlik olmadığı için açık parantez kullanıyorum. Diğer bir özelliğimiz birden fazla eşitsizlik olursa bu eşitsizliklerle ilgili hangi işlemleri yapabilirim? Bakalım. Aynı yönde eşitsizlikler taraf taraf toplanabilir. Şartımız ne? Aynı yönlü olması. Yani hepsi ya sağa bakacak ya da sola bakacak. Bakın bu şekilde alt alta hizaladığımda A ile C'yi toplayıp B ile D'yi toplayabiliyorum. Yalnız şuna dikkat. X ile X'i toplamıyorum. X ile X bakın yine X olarak kalıyor. Yani biz burada ne yapıyoruz? Sadece aynı değişkene ait farklı iki eşitsizliği birleştiriyoruz. Dolayısıyla alt alta toplama işlemini bu şekilde yapıyorum. Ancak şuna dikkat. Bakın eğer şöyle olsaydı Yani eşitsizliklerdeki değişkenler farklı olsaydı o zaman alt alta topladığımda şunu yazacak. Değişkenler farklıysa, ama değişkenler aynıysa toplama işlemi yapmıyorum. Dikkat değişkenler için. Evet, güzel bir soruyla devam edelim. Gördüğünüz gibi iki tane sorumuz var ama bu sorular soruluş biçimiyle sayısal değerler olarak birbiriyle aynı. Sadece bir fark var. Bu fark sizin soruyu doğru ya da yanlış çözmenizi belirleyecek bir fark. Önemli bir fark. Nedir o? Bakın x ve y birer gerçek sayı olarak verilmiş. Burada ise x ve y birer tam sayı olarak verilmiş. Burada belirleyeceğimiz çözüm yöntemi tamamen bu gerçek sayı ve tam sayı olmasına dayalı olacak. Çünkü burada x'i eğer tam sayı olarak vermişse siz eksi 3 ile 5 arasındaki tam sayıları alabilirsiniz. Ama gerçek sayıysa x'i 4,5 da alabilirsiniz. Ya da 0 da alabilirsiniz, 1,5 da alabilirsiniz. O yüzden x'in ve y'nin ne olduğu bizim için önemli. Şunu diyebilirsiniz. 2x artı 3y'nin tam sayı değerini soruyorsa o zaman benim x'i de y'yi de tam sayı almam lazım. Ama öyle bir şey mümkün değil. Çünkü bakın x 4,5 olsa, y 3,5 olsa x ve y ikisi de tam sayı değil. Ama x artı y 8 olur. Yani tam sayı olur. Yani sayılar, değişkenler tam sayı olmadığında bunların toplamlarının tam sayı olma ihtimali var. O yüzden bu ayrıntıya dikkat edeceğiz. Peki nasıl çözeceğiz? Eğer gerçek sayı olursa ne olur? Tam sayı olursa ne olur? Eğer size değişkenler gerçek sayı olarak verilmişse sizin yapacağınız şey şudur. 2x'i istiyorsa eğer benim birinci eşitsizlikten 2x'i oluşturmam lazım. 2x'i oluşturmak için ne yapmalıyım? Eşitsizliğin her tarafını 2 ile çarpalım. Çarpalım. Eksi 3'ü 2 ile çarptım. Eksi 6 küçük eşit. X'i 2 ile çarptım. 2x küçük eşit. 5'i 2 ile çarptım. 10. Burayı hallettik. Sırada ne var? 3y var. Yani diyor ki y'nin bulunduğu eşitsizliği 3 ile çarp. Peki çarpalım. Eksi 4 çarpı 3 eksi 12 küçük eşit. Y'yi de 3 ile çarpıyorum. 3y küçüktür. 6'yı 3 ile çarptım. 18. Şimdi bizden 2x artı 3y istiyor. O zaman bu iki eşitsizliği alt alta toplayalım. Eksi 6 eksi 12 eksi 18 2x artı 3y ve 28. Bakın burada ifadenin birisinde eşitlik çizgisi var, diğerinde yok. O zaman ikisini toplarken eşitlik çizgisi olmayacak şekilde alıyorum. Oraya dikkat. Evet, bizden 2x artı 3y'nin en büyük tam sayı değerini istiyor. Bakın 2x artı 3y 28'e eşit olamıyor. Dolayısıyla ne olabilir? En büyük tam sayı değeri 27 olabilir. Evet, bu çözümü ne zaman uyguluyorum? X ve Y gerçek sayısı, yani reel sayı olarak verilmiş. Peki tam sayıysa ne yapacağız? İşte tam sayı verildiğinde de yukarıdaki çözümü uygularsanız yanlış olur.
Tam sayı verildiğinde biz buradan x'i ve y'yi tek tek tam sayı olarak seçmeliyiz. Peki eksi 3 ile 5 arasında çok tam sayı var. Hangisini almalıyız? 2x artı 3y'nin en büyük değerini istiyorsa biz x'in de y'nin de en büyük değerini bulmalıyız. Dolayısıyla burada x'in en büyük değeri ne olabilir? Bakın eşitlik olduğu için 5 olur. X'in en büyük değeri 5 ise 2x ne olur? 10. Peki y'nin en büyük değeri 6'yı alamadığıma göre dahil değil çünkü. Bunu da 5 almalıyım. Dolayısıyla 3y ne olur? 15. İşte bu ikisini toplarsak buradan 2x artı 3y'yi ne buluyoruz? 25 buluyoruz. Bakın sonuçlar tamamen farklı. O yüzden gerçek sayının tam sayı verilip verilmediğini sorunun girişinde belirlemeniz gerekiyor. Devam edelim. Diğer bir özelliğimiz eşitsizliklerin kuvveti nasıl alınır? Sınırlar bizim için önemli. Yani sınırların pozitif ya da negatif olup olmadığını özellikle incelememiz gerekiyor. Bakın birinci maddemiz şu. A ile B pozitifse. Yani elinizde bir eşitsizlik var. Burası 5, burası da 2. İki sınırda pozitif. Böyle bir durumda eşitsizliğin ister çift ister tek kuvvetini alabilirsiniz. Mesela karesini almak istiyorsam hepsinin tek tek karesini alacağım. Küpünü almak istiyorsam hepsinin ayrı ayrı küpünü alabiliyorum. Peki ikisi de negatifse ne olur? Bakın ikisi de negatifse şöyle bir değişiklik var. Eğer çift kuvvetini alıyorsanız sınırların yerleri değişecek. Buna dikkat. Bakın burada küçük sınır A iken burada büyük sınır A kare olmuş. Yani şöyle. Diyelim ki eşitsizliğiniz bu. İki sınır da negatif. O zaman biz burada karesini aldığımız zaman eksi 5'in karesi 25, eksi 8'in karesi 64. Ben buraya 25 yazamam çünkü 25 64'ten büyük değil. Dolayısıyla sınırların yerlerini değiştirmemiz lazım karesini alırken. Ama tek kuvvetini alırken ne yapıyorum? Yani küpünü almak istiyorsam eğer o zaman bakın hiç eşitsizliği bozmadan direkt küpünü alabilirim. Buradaki sayısal değerleri hesaplarız. Evet, ikisi de negatif olduğunda işlemimiz bu. Peki birisi pozitif birisi negatifse, yani sınırlar zıt işaretliyse. Hemen bir örnek 5'e eksi 2. Bakın birisi negatif birisi pozitif. Şimdi burada bizim işimizi karıştıracak olan şey x'in 0 olması. Eksi 2 ile 5 arasında 0 değeri olduğu için 0'ın karesi de 0'a eşit. Dolayısıyla biz burada şu işlemi yapamayız. Dikkat. Yani ben direkt karesini alırken iki tarafında karesini alıp bu şekilde yazamam. Çünkü x'in 0 olma hali var. 0'ın karesi de 0. Dolayısıyla bu eşitsizliğin içinde 0 da olmalı. Ama 4 ile 25 arasında 0 yok. Dolayısıyla bakın 1'e eksi 1'e artı olduğu zaman şunu yapıyorum.
Eksi 2'nin karesini aldım 4. 5'in karesini aldım 25. Bunlardan büyük olanını büyük sınıra yazıyorum. Küçük olan sınır ise her zaman sıfır. Bakın buradaki küçük sınırı getirip buraya yazmadım. Dolayısıyla negatif zıt işaretlerde küçük sınır her zaman sıfır olmalı. Büyük sınır ise hangisinin karesi büyükse onu almalı. Tabi burada şuna da dikkat edelim. Sıfırda eşitlik hali de olacak. Çünkü x kare sıfırda olabilir. İşte eşitsizlik kuvvetini bu tekniklerle alabiliyoruz. Bakalım örneğimize. Aşağıda verilen aralıklara göre x karenin en geniş değer aralığını bulunuz. Bakın sırayla çözelim. Şimdi A şıkkında sınırların ikisi de pozitif. O zaman ben direkt bütün ifadelerin karesini alabilirim. Peki B şıkkına bakalım. B şıkkında birisi negatif, diğeri pozitif. O zaman kuralım şu. Karesini aldığında alt sınır mutlaka sıfır olmalı. Peki üst sınır ne olacak? İkisinin de karesine bakıyorsunuz. 4'ün karesi 16, eksi 2'nin karesi 4. Hangisi büyükse yani 16'yı buraya yazdım. C şıkkına bakalım. İkisi de negatif. İkisi de negatif olduğu zaman direkt karelerini alıyorum. Ancak şuna dikkat. Şimdi ortası x kare olacak. Eksi 6'nın karesi 36, eksi 3'ün karesi 9. Bunlardan hangisi büyükse bunu büyük tarafa yazıyorum. Diğerini küçük tarafa yazdım. D şıkkına bakalım. Biri negatif, biri pozitif. Bu durumlarda ne oluyordu? Alt sınır daima 0 olacak. Peki üst sınırı bulmak için de eksi 2'nin karesi 4, 1'in karesi 1. Hangisi büyük? 4 büyük olduğu için. Bakın burada eksi 2'de eşitsizlik var. Eşitsizlikte eşitlik var. Dolayısıyla ben 4'ü de eşit almalıyım. Bunları kontrol edin. Burada mesela bakın B şıkkında eksi 2'de eşitlik olmadığı için veya 4'te olmadığı için direkt bunu eşitlik olmadan yazdım. Bunlar önemli. Peki eşitsizlikleri topladık, kuvvetini aldık. Çarpabilir miyiz acaba? Bakalım özelliğimize. İki tane eşitsizlik verilmiş. X çarpı y'nin değer aralığı bulunurken bakın bir tekniğimiz var. AC, BC, BD ve AD bulunur. Yani şunu söylüyor. A ile C'yi A ile D'yi çarpıyorum. B ile C'yi B ile D'yi çarpıyorum. Yani 4 tane sayı. Bu 4 sayıdan en küçüğü ile en büyüğünü büyük sınıra ve küçük sınıra yazarak çarpımı oluşturuyor. Peki nasıl yapacağız bunu? Evet, x ve y'nin bulunduğu iki tane eşitsizliğimiz var. X eksi 1 ile 2 arasında, y eksi 2 ile 3 arasında. Bizden x çarpı y'yi istiyor. O zaman bakın şöyle yapalım. X çarpı y'yi Ortaya yazdım. Şimdi eksi 1 ile eksi 2'yi çarpıyorum. 2. Eksi 1 ile 3'ü çarpıyorum. Eksi 3. Geçtim 2'ye. 2 ile eksi 2'yi çarpıyorum. Eksi 4. 2 ile 3'ü çarpıyorum. 6. Bunlardan en büyük olan 6'yı üst sınıra yazdım. En küçük olan eksi 4'ü de alt sınıra yazdım. İşte x çarpı y'nin değer aralığı bu olacak. Eğer bunu parantezle ifade etmek istiyorsanız açık parantez kullanarak aralık olarak şu şekilde yazabilirsiniz. Peki başka bir özelliğimiz, bunların hepsini soru çözümlerinde kullanacaksınız. O yüzden özellikleri bilmek önemli. Bakın ne diyor özelliğimizde? A ile B aynı işaret. Yani ikisi de negatif ya da ikisi de pozitif olmak şartıyla. Eğer 1 bölü şeklinde kesirli ifadeler varsa bakın bir değişiklik yapmış. Buraya nasıl geçmiş? 1 bölü A, 1 bölü X, 1 bölü B'yi pay ve paydayı yer değiştirmiş. Yani çarpmaya göre terslerini almış. Ama çarpmaya göre terslerini alırken bakın eşitsizlikler ne olmuş? Yön değiştirmiş. Dolayısıyla bir eşitsizlik ne zaman yön değiştirir? Negatif bir sayıyla çarparsak, negatif bir sayıyla bölersek ya da çarpmaya göre terslerini alırsak eşitsizliğini, o zaman yön değiştirecek. Bunlara dikkat. Bakın hemen uygulayalım. 1 bölü 4, 1 bölü x, 1 bölü 3. Gerçek sayılardaki çözüm kümesini soruyor. Şimdi bakın hepsinin çarpmaya göre tersini aldım. Şöyle yazayım aralıklı olarak. Eşitsizlikler sağa bakıyordu. O zaman şimdi nereye bakacak? Sola bakacak. Dolayısıyla x 3 ile 4 aralığında olmalıymış. İşte bu özellik kullanımı da bu şekilde olmalı. Diğer bir özelliğimiz, bu da öncüllü sorularda genellikle veriliyor. Nedir bu özellik? Bakın A ne zaman A kareden büyük? Yani bir sayı ne zaman karesinden büyük olabilir? Örneğin sayınız 3 ise karesi 9'dur ve karesi sayıdan büyüktür. Sayınız eksi 3 ise karesi yine 9'dur. Bakın yine karesi sayıdan büyüktür. O zaman 1 bölü 2'yi deneyelim mesela. 1 bölü 2'nin karesi nedir? 1 bölü 4. Hangisi büyük? 1 bölü 2. İşte özelliğimiz bu. Yani bir sayının kendi karesinden büyük olması için o sayının 0 ile 1 aralığında olma şartıdır. İşte böyle bir ifade verildiğinde soruda siz hemen a'yı 0 ile 1 arasında almak zorundasınız. Bakın x kare x'ten küçük. Yani bir sayının karesi kendisinden küçükmüş ya da kendisi karesinden küçükmüş. O zaman biz x'in kesinlikle 1 ile 0 aralığında olduğunu biliyoruz. Peki bizden y'yi istemiş. Y'yi de 2x eksi 5 vermiş. Benzer bir soru çözmüştük. Bizim elimizde x ile ilgili bir eşitsizlik var. Ama y'yi istediği için ne yapmalıyız? Önce buradan x'i yalnız bırakmalıyız. Her tarafı 2'ye bölüyorum. O zaman x yerine ne yazabilirim? Y eksi 5 bölü 2. Yazalım bakalım.
Evet, şimdi buradan y'yi bulmak zorundayız. Dolayısıyla öncelikle her tarafı 2 ile çarpıyorum. 0'ı 2 ile çarpıyorum 0. Y eksi 5 bölü 2 ile çarpıyorum. Y eksi 5, 1'i 2 ile çarpıyorum 2. Pozitif sayıyla çarptığım için eşitsizlik yön değiştirecek. Eksi 5'i ne yapıyorum? Bir sol tarafa, bir sağ tarafa artı 5 olarak. Yani şöyle yazalım. 2 artı 5. Burası 5 ile 7 arasındadır. İşte y'nin değer aralığı budur. Bu aralıkta kaç tane tam sayı değeri var? Bakın sınırları alamayacağım göre y için sadece bir tane, o da 6 tam sayı değerimiz varmış. Evet, işte özellik kullanımı böyle olacak. Evet sevgili öğrenciler, eşitsizlik konusunu inceledik. Özelliklere baktık. Örnekleri çözdük. Bundan sonra artık sıra sizde. Kitabınızdaki soruları çözüyorsunuz ve eşitsizlik konusunu halletmiş oluyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.